Ne bu?
Ver onu. Hande ver şunu.
Bir dakika ya.
Verir misin?
Ya Yaman.
Ver şunu.
Aa bakacağım. Ne demek bu şimdi? Sana soruyorum Yaman.
Ya ne görüyorsan o Hande. Zorlama beni.
Ya zorlarsam?
Bilmiyormuş gibi yapma. Seni her şeyden çok istediğimi biliyorsun.
Lisedeydi o. Bitti. Üç gün sonra en yakın arkadaşımla evleniyorum ben.
Kızım sen Ferit'e aşık değilsin. Kendini kandırma.
Yo. Sen bunu görmek istediğin için öyle sanıyorsun. Ama biz Ferit'le birbirimize çok aşığız. Hatta birbirimiz için deliriyoruz.